Merhaba arkadaşlar, ben Osman Kalkan. Bugün C plus plus derslerine giriş yapacağım. İlk önce C plus plus nedir ondan bahsedeyim. Öncelikle C dili kullanıyordu ve çok güçlü bir dildi. Fakat programcı yönü fakat ağda büyük sorunlar çıkartabiliyordu. Programların karmaşıklaşması ve gereksinimlerin artması ile nesneye yönelik bir yapı ortaya çıktı. Ancak C dili bu yapıyı desteklemiyordu. Bunun üzerine C dilinin bir ileri seviyesi olan ve nesneye yönelik programlamayı destekleyen C plus plus dili ortaya çıktı. C plus plus dili C dilinin bütün özelliklerini barındıran ve kendisine has özellikler bulunduran geniş amaçlı bir programlama dilidir. Evet arkadaşlar, şimdi derslerimiz boyunca kullanacağımız, e, Visual Studio iki bin on iki Ultimate'i nasıl indireceğinizden bahsedeceğim. E, Google'a yazdıktan sonra en üstteki linke tıklıyoruz. Ve açılan sayfada Ultimate yazısına tıklıyoruz. Altta D V D beş I S O image var, ona tıklıyoruz. Ve bizi bir sayfaya yönlendiriyor. E, bu açılan sayfada V S iki bin on iki U L T N nokta I S O'yu indiriyorsunuz. Kuruyorsunuz. Ben kurulumdan uzun uzun bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi programımıza giriş yapıyoruz. Evet, programımıza girdik. Bu gördüğünüz Start Page başlangıç sayfasıdır. E, bu programımız, programı eğer açtığınızda karşınıza gelir. İlk önce ben bu sayfayı tanıtarak başlayacağım. E, bu sağ tarafta gördüğünüz beyaz kısım, e, da Microsoft'un yenilikleri vesaire bulunmaktadır. Burası önemsiz. Burayı direkt geçiyorum. E, bu alt tarafta son çalışılan projeler bulunmaktadır. E, buradan yeni proje oluşturabilirsiniz. E, buradan var olan bir proje açabilirsiniz. Aynı işlemleri File'dan da yapabilirsiniz. Yeni proje oluşturabilir. Var olan bir proje açabilirsiniz. Evet, şimdi yeni proje oluşturalım. Biz derslerimizi Win otuz iki Console Application'da devam ettireceğiz bir süre. E, projemizin ismini ilk uygulama koyalım. Ve solution ismi, ismimiz de ilk uygulama kalsın. E, location, bunu bu bölümü değiştireceğiz arkadaşlar. Daha düzenli olması için. Bunu location'da, e, pro-, programımızın yani projemizin kaydedileceği yer bulunmakta. Gördüğünüz gibi default olarak nerede kay-, kaydedileceği yazıyor. Biz bunu masa üstüne kaydedeceğiz. İlk uygulama adlı klasörün içine. Ve klasörü seç diyoruz. Gördüğünüz gibi artık, e, projemizi oraya kaydedecek. Ve OK'a tıklıyoruz. Ardından böyle bir şey karşımıza geliyor. Buradan next diyoruz ve bu tiki kaldırıyoruz. Ar-, ardından finish diyoruz. Bu tiki kaldırmamızın sebebi ileride kullanacağımız bazı kodları engelliyor arkadaşlar.
Evet, şimdi de arkadaşlar projemize bir iki değişiklik yapalım daha anlaşı-, anlaşılabilir olması için. Parantez içini ve o int main yapalım orayı. Ve şu iki yeri silelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben ilk önce soldaki Solution Ex-, pardon sağdaki Solution Explorer'dan bahsedeceğim. Bu Solution, Solution, e, bize Microsoft'un, e, sunduğu ara-, avantajlardan biridir. Yani m, biz bunun sayesinde birçok projeyle aynı anda çalışabiliriz. Gördüğünüz gibi ben ilk uygulama adlı projemin yanına başka projede, e, oluşturabilir. Mesela C Sharp projesi. Bunlarla aynı anda çalışabilirim. Bu avantajı sağlıyor bize. Evet, şimdi projemizin, e, dosyalarından bahsedeyim biraz. Burada gördüğünüz projemizin kaynak kodları bulunmakta. Bazı kaynak kodları bulunmakta. Aynı şekilde burada da ve bizim projemizin, e, kodlarımızın yaz-, kodları yazdığımız bölüm ilk uygulama nokta S P P yani C plus plus uzantılı dosyamız bulunmakta. Gördüğünüz gibi burada bir tane metot olduğunu belirtiyor. Bu metotlara ileriki derslerde giriş yapacağız. Şu anlık fazla bilmeseniz, bilmeseniz de olur. Şimdi ben ilk önce, e, şeyden bahsedeceğim. E, C plus plus'ın derlenmesinden bahsedeceğim. C plus plus derlenirken üstten aşağı doğru derlenir. O yüzden biz, e, yukarıya diyez include'la programımıza dahil etmemiz, e, et, edeceğimiz, e, kaynak kodu dosyaları yazarız. E, sonra, e, int, int main'i gördüğünde main'in içine girer arkadaşlar. Ve bu main'in içindeki, e, iki süslü parantez arasındaki işlemleri yapar. Ondan sonra programımız sonlanır. Bu return sıfırda ileride metotlarda bahsedeceğim bunu da. Şimdilik, e, programımızın, e, güzel bir şekilde kapanmasını sağlıyor desem yeter. Evet arkadaşlar, şimdi de, e, yorum satırlarından bahsedeceğim. Yorum satırları, e, iki tür yorum satırı vardır. Biri, birincisi çift slash, bu tek satır yorum satırı yapar. Gördüğünüz gibi altı geçtiğimde siyah oluyor. İkincisi yıldız slash slash yıldızdır. Bu birçok satır yorum satırı yapar gördüğünüz gibi. Bu yorum satırlarının avantajı, e, programın, yani yazdığınız, e, oluşturduğunuz programın, e, daha, e, nasıl desem açık olmasını sağlar. Yani, e, bir insan sizin programınıza baktığınızda, baktığında daha anlaşılabilir olur program. Mesela bunu, e, yorum satırlarını programın belli yerlerine eklediğinizde, e, başka bir zaman altı ay yedi ay sonra programı baktığınızda program sizin için daha anlaşılabilir olur. Ve şimdi bunları silelim ve programımıza include diyerek giriş çıkış streamini dahil edelim.
Ve using diyerek using ile de arkadaşlar kullanacağımız kodları e, programımıza e, kullanmamız için ekliyoruz. Ben S T D'nin içine bulunan cout'u kullanacağım ilk ders olarak. Ve programımızı kullanmamız için ekledik. E, şimdi de e, cout'un e, ne anlama geldiğinden bahsedeyim. Cout ekrana bir şeyler yazdırmamızı sağlar arkadaşlar. Bu cout yazdıktan sonra iki tane küçüktür koyuyoruz ve iki tane çift tırnak arasına ne yazarsak e, ekrana o çıkıyor arkadaşlar. E, merhaba dünya yazdıracağız ilk önce. Neden e, Ü değil de U, yaz, U yazdık diye sorabilirsiniz. Çünkü C plus plus e, Türkçe karakter desteklemediğinden dolayı Ü yazarsak farklı şeyler gelir ekrana. Ve kodun bittiğini gösteren noktanı virgülü koyuyoruz arkadaşlar. Bu her kodun sonuna konuyor. Bunu da aklınızın bir köşesine yazın arkadaşlar. Ve programımızı derli, derleyelim şimdi. Derlemeyi birçok yol yapabilirsiniz. İsterseniz F beşe basarsınız. İsterseniz buna tıklayarak yapabilirsiniz. İstersen debug, isterseniz debug'dan start debugging derseniz programımız derlenir. Ve programı derleyelim. Gördüğünüz gibi bir şey açıldı kapandı hemen. Bunun nedeni biz sadece ekrana yazdırma kodunu kullandık. O yüzden sadece ekrana bir şey bir şey gösterdi ve hemen kapandı. Şimdi ekran durmasını sağlayacak olan kodu yazalım. Evet arkadaşlar, yine derleyelim programımızı. Gördüğünüz gibi yazdığımız yazı ekranda kaldı. Şimdi arkadaşlar size e, kolaylıklardan bahsedeceğim. E, mesela using ile kod ekliyorduk. E, kod kullanmamız için ekliyorduk dedik ya arkadaşlar az önce. Mesela bunun içine birçok kodu yazabiliriz. E, gördüğünüz gibi tek tek eklememiz gerekiyor. Bunun kısa bir yolu var. E, biz onu yapacağımıza namespace std dersek, std diyerek tüm S T D'nin içindeki tüm isim uzaylarını e, projemize kullanmamız için ekler. Şimdi tekrar e, derlediğimizde gördüğünüz gibi aynı ekran çıktısını alıyoruz. Evet arkadaşlar, ben bu derslik e, burada bırakacağım. Bir dahaki derste görüşmek üzere.